Evet, merhaba arkadaşlar. Sırayı kim alıyor? Tabii ki akrep burçları alıyor arkadaşlar. Tatile gitmiştim. Kusura bakmayın. Geldim. Güzel bir Fethiye Ölüdeniz tarafında Likya yolu turu yaptım. 3 gün boyunca trekking yaptım. Enerjimi topladım, geldim. O yüzden son kalan 4 burç vardı. Onlarınki gecikti. Onlara haksızlık olmasın diye onlarınkini başa aldım. Bunlardan bir tanesi de akrepti arkadaşlar. Ben şimdi önümüzdeki haftanın açılımlarını yapmak üzere Akrep Burcu'nun niyetine kartlarımı karıştırıyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da seviniriz arkadaşlar. Ve hangi tarih? 27 Mayıs ile 2 Haziran tarihleri arasında bakalım Akrep burçlarını neler bekliyor? İş, aşk, ev durumları, mal mülk durumları, kariyer durumları, her şeye bakacağız arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Ve enerji kartlarımdan da karıştırıyorum. Bakalım enerji kartlarım neler diyecek. Akrep Burcu 27 Mayıs 2 Haziran tarihleri arasında akrepleri neler bekliyormuş. Şöyle 3 tane de enerji kartı seçiyorum. Harika. Evet. Şimdi hemen kartlarımızı hızlıca açalım. Değil mi arkadaşlar? Şöyle açalım. O harika. Muhteşem bir açılımla başladık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Videolarımızı beğenin. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Böylelikle biz de birçok video sizler için çekelim. Evet. Çok güzel şeyler görüyorum. Muhteşem. Harika. Masa çok düz. O yüzden alırken kartları zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle. Şöyle. Evet. Nasılsınız akrepler? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi hemen şöyle kartlarımı sıraladım. Akrep burçlarına bakıyoruz arkadaşlar. Karışık bir yorum olacak. Baştan sondan önden karışık. O yüzden sonuna kadar dinlerseniz sizin için daha etkili olacak. Bir konu olarak adlandırmayacağım. Baştan sona, sondan başa da geçebilirim. Ne görüyorsam anında söyleyeceğim size. Şimdi ilişkilerinde Mücadele edip de kötü insanları yenen ve ilişkilerini güzelleştiren, sağlamlaştıran akrepleri görüyorum. Tebrik ederim. Ve bunun sonucunda da aranızdaki birliktelik çok kuvvetlenmiş akrepler ve ilişkiniz muazzam şekilde büyümüş. Birbirinize destek olmuşsunuz ve aranızda büyük bir bağlılık başlamış. Bu bağlılık sizin sevginizi 10 kat daha güçlendirecek ve böylelikle aranızdaki bu ilişki evliliğe kadar gidebilecek pozisyona gelebilir akrepler. Artık kartlar şunu söylüyor. İlişkilerinde dış nedenler, gerek dış nedenler, gerek kendi aralarındaki sorunlarla sürekli problem yaşayan akreplerin artık zamanı geldi. Ya bu ilişkiyi devam ettirecekler, evlenecekler ya da bitirmeleri gerekiyor. Ama şöyle gördüğüm kadarıyla birbirlerini çok seviyorlar, ilişkileri için büyük mücadele etmişler ve bu ilişki artık bir dengeye oturmuş arkadaşlar. Bu denge sayesinde de ne oluyor biliyor musunuz? Artık bunun biri sizsiniz, biri karşı taraf arkadaşlar. Bu denge sayesinde ikiniz birbirinizden kopamıyorsunuz. Birbirinizi o kadar çok sırt sırta veriyorsunuz, seviyorsunuz, değer veriyorsunuz ki sizi kimse yıkamaz. Tamam mı? Ve geleceğe dair planlarınız var. Onları konuşmaya başlıyorsunuz. Kimilerin de bu zamana kadar geleceğe dair bir planları vardı, artık devreye sokuyorlar. Çünkü önünüzde bir mutluluk şarabı görüyorum arkadaşlar. Bir huzur görüyorum. İlişkinizin çok güzel yerlere doğru gittiğini görüyorum akrep burçları. Peki hayatında kimse olmayan akreplerde durum nedir? Şu anda umutsuz gibi bakıyorlar. Ya benim hayatımda niye kimse yok? Ne zaman karşıma birisi çıkacak gibi ikilemlerde bulunuyorsunuz. Ama bu olumsuz düşünceleri atmalısınız arkadaşlar. Denge kartı der ki zamanı gelince sen istesen istemesen de bir kişi karşına çıkacak ve bu kişi senin kaderin olabilecek. O yüzden biraz beklemelisin. Biraz bekle ki gör her şeyin en hayırlısını Yaradan sana nasip edecek. Sabretmelisiniz. Hep böyle gidecek diye bir şey yok arkadaşlar. Peki ayrılan akrepler var mı? Varsa da barışma durumları ne? Tabii ki var. Ben görüyorum burada. Kavga edip de başka nedenlerden dolayı, üçüncü kişilerden dolayı kavga edip dolaylı yollardan, gereksiz konulardan ayrılanlar da var. Ciddi anlamda ailevi meselelerle iki aile arasında olan sıkıntılardan dolayı ayrılanlar var. Ama Kartlar şunu söylüyor. Her ne kadar ailevi yönden iki aile de birbirini istemese de sizin aranızdaki ilişki, sevgi çok büyük. Bunun önüne hiç kimse geçemez diyor. O yüzden siz artık önünüze bakıp bu ilişkiyi kurtarmanız ve bir düzene sokmanız gerektiğini söylüyor. Ailelerinizle çatışmalar olabilir. Etrafınızdaki sizin ya da karşı tarafın çevresindeki olumsuz etkenler, kişiler olabilir. Bunları aldırış etmemelisiniz arkadaşlar. Bunları aldırış etmemelisiniz. İlişkinize yoğunlaşmalısınız. Oturup konuşmalısınız. Çünkü uzun süreden beri ilişkisi olan akrepleri de görüyorum. Çok büyük emekler vermişsiniz. Tam bir şey oldu derken pat başka şey çıkmış. İşte buna müsaade etmeyin. Bu ilişkiyi başkaları yüzünden bitirmenize gerek yok. Çünkü sonuç bize önemli. Sonuçta diyor ki siz ikiniz birbirinizi çok severek güzel bir düzen kuracaksınız zaten. Bu kadar sıkıntıları da yaşayarak kurmanın anlamı yok. Birbirinize artık çok büyük bir bağlılığınızın olduğunu söylüyor kartlar. Ve siz birbirinize kenetlendikçe akrepler aranızdaki sevgi o kadar güçleniyor ki hiç kimseyi görmüyorsunuz. Doğrusu da budur. Siz yeter ki birbirinizi sevin. Bazı akreplerde bir adak olayı var sanırım. Bir şeyler yapmak istemiş, yapmış. Sonucunda şunu yaparım demiş, yapmamış. Adağınız varsa yapın arkadaşlar. Bazı akreplerin de çevredeki ihtiyacı olanlara yardım etmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü sizin yardım elini uzatacağınız kişiler gerçekten ihtiyacı olan kişiler. Onlara yardım edin diyor. Sizi bekliyor arkadaşlar. Yani sizden yardım bekleyen kişiler var. Bu şu demek değildir tabii ki. Sizi tanıyan kişiler değil, tanımayan kişiler Allah'a dua edip yardım ister. Siz o anda bir şekilde Yaradan vesilesiyle onlara ulaşırsınız gibi. Yardım yapmadıysanız yapın arkadaşlar. Adağınız varsa kesin. Yoksullara, fakirlere, garibanlara yardımcı olun diyor. Çünkü bazı akreplerin elinde büyük paralar var. Yardım etmeyi unutmuş, bırakmış. O kadar kendini işe vermiş ki yardım etme olayı aklına gelmemiş. Bunu yapma diyor. Etmelisin. Çevrene de yardım etmelisin. İyi olacak, iyi gelecek sana diyor. Esnaf dostlarım, kardeşlerim, abilerim, büyüklerim için şunu söyleyeyim. Muhteşem bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Önümüzde o kadar bereketli suların olduğu, paraların kazanacağı bir döneme giriyorsunuz ki Artık sıkıntıları bir kenara bırakacaksınız. Borçlarınızı ödeyeceksiniz. Birikim yapacaksınız. Hatta kazandığınız parayla da ben daha ne yapsam deyip ekstradan düşünebilirsiniz. Rızk kapılarınız çok açık arkadaşlar. Gerçekten de siz çok emek göstermişsiniz zamanında. O gösterdiğiniz emek neyse, iş olabilir, gönül olabilir. Artık onun vakti gelmiş. Denge kartı diyor ki bundan sonra hayat senden yana. Bütün yaptığın emeklerin karşılığını artık hemen almaya başlıyorsun. Ve sen de çok şaşıracaksın diyor. O kadar da güçleneceksin ki bu kazandığın kazançla çevrene de yardım edeceksin diyor. Gerçekten de çok güzel çıkmış. Hakkınıza hayırlısı olsun. Ben bol kazançlı, bol paralı bir yıl diliyorum. Bol sağlık dolu, mutluluk dolu, güzel, dürüst, samimi aşkların dolu dolu olduğu bir yıl diliyorum arkadaşlar. Ve artık para kazanma vakti gelmiş. Ve önünüzdeki rızk kapıları sonuna kadar açıldı. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız akrepler. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.